Merhaba arkadaşlar, bugün size bir soru. Elimizde süper bilgisayarlar var, uzayı izleyen teleskoplar var, cebimizde dünyayı sığdırdığımız telefonlar var. Ama neden hala yarın saat 3'te şurada deprem olacak diyemiyoruz? Cevap, sandığınızdan çok daha karmaşık. Ve işin içinde spagettiler, gizemli hayvanlar ve hatta bir şeytan merdiveni bile var. Hazırsanız başlayalım. Önce bir zaman makinesine atlayıp çok geriye gidelim. Nereye mi? Milattan önce 132 yılına. Çinli bir dahi Zhang Heng saraya elinde dev bir vazoyla geliyor. Üzerinde ejderhalar, altında kurbağalar falan var. Diyor ki, bu vazo deprem olduğunda ağzındaki topu düşürecek. Herkes gülüyor tabii, hadi canım sen de diyorlar. Ama günler sonra bir haber geliyor ki yüzlerce kilometre ötede bir deprem olmuş ve vazonun topu tam da o yöne düşmüş. Yani düşünsenize 2000 yıl önce bile depremin olduğunu anlayabiliyorduk. O zaman soru şu. 2000 yıl önce deprem olduğunu anlayabiliyorduk da neden bugün 2024'te depremin olacağını önceden söyleyemiyoruz? İşte bu koca bir paradoks. Neden? Şimdi bu sorunun cevabına girmeden önce karşı karşıya olduğumuz gücü bir anlamamız lazım. Çünkü deprem enerjisinin ölçeği, hani o Richter ölçeği var ya, hiç sandığınız gibi bir şey değil. Ve bunu size asla unutamayacağınız bir yöntemle anlatacağım. Hadi gelin meşhur spagetti büyüklük ölçeğimize geçelim. Diyelim ki bu elimdeki tek bir çubuk spagettiyi kırmak 5 büyüklüğünde bir deprem demek olsun. Basit değil mi? Sadece bir tane. Peki 6 büyüklüğündeki bir deprem ne kadar eder? Hani 5'ten sonra 6 geliyor, bir tane daha mı ekleyeceğiz? Hayır, hayır, hayır. Tam tamına 32 spagetti çubuğunu aynı anda kırmanız gerekiyor. Bakın birden 32'ye çıktık. Hazır mısınız? Şimdi işler iyice çığırından çıkıyor. Peki ya 7 büyüklüğü? 1000 tane spagetti. Evet, yanlış duymadınız. Tam 1000 spagettiyi aynı anda kırmanız gerekiyor. Enerjideki artışa bakar mısınız? Ve geldik zirveye. 8 büyüklüğü. Bu tam 32 bin tane spagetti demek. Bütün bir spagetti fabrikası. İşte görüyorsunuz büyüklükler arasındaki enerji farkı akıl almaz derecede büyük. Yerin kilometrelerce altında biriken bu kadar devasa bir enerjinin tam olarak hangi saniyede patlayacağını bilmek, işte bu yüzden imkansıza yakın bir görev. Tamam, enerjiyi anladık ama eminim hepinizin aklında o meşhur soru var. Hocam, iyi de hayvanlar hissediyor. Hani depremden önce kuşlar sustu falan. Peki, bilim bu konuda ne diyor? Hadi gelin şu hayvan efsanesine bir dalalım. Yani duyduğumuz hikayeler gerçekten de çok ilgi çekici değil mi? Düşünün, Antik Yunan'da Helike şehri yok olmadan 5 gün önce bütün yılanlar, fareler, böcekler şehri terk etmiş. Çok daha yakın bir zamanda 2009'da İtalya'da kurbağaların %96'sı büyük depremden günler önce üreme havuzlarını bırakıp kaçmış. Hatta Japonya'da yapılan bir çalışma ineklerin süt veriminin depremden önceki haftalarda düştüğünü bulmuş. İnsanın inanası geliyor.
Ama işte tam bu noktada bilim devreye giriyor ve bize çok önemli bir kavramı hatırlatıyor. Geriye dönük ön yargı ya da İngilizcesiyle hindsight bias. Bu ne demek biliyor musunuz? Deprem olduktan sonra geriye dönüp "Aa evet ya, benim köpek de o gün bir garip havlıyordu" diyoruz. Ama şunu unutuyoruz. Bizim köpek deprem olmayan diğer 300 günde de garip garip havlıyor. Sadece deprem olunca o anı seçip ona bir anlam yüklüyoruz. Bütün olay bu. Hatta bakın, 1992'de 7.4 büyüklüğünde bir deprem olmuş ve bilim insanları o sırada Mojave Çölü'ndeki bir karınca kolonisini inceliyormuş. Biliyor musunuz ne olmuş? Hiçbir şey. Karıncaların umurunda bile olmamış. Yani evet, hayvanlar çok hassas canlılar ama maalesef güvenilir bir deprem alarmı değiller. Peki, tamam. Problem ne devasa enerjide ne de hayvanlarda. O zaman nerede? İşte şimdi işin en karmaşık ama en ilginç kısmına geliyoruz. Sorun tuhaf bir matematiksel modelin içinde gizli. Depremler böyle tık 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 ilerleyen düzenli bir saat gibi çalışmıyor. Aksine matematikçilerin şeytan merdiveni dediği bir deseni takip ediyorlar. Nedir bu şeytan merdiveni? Şöyle düşünün, uzun, düz, sakin bir dönem, hiçbir şey olmuyor. Tam oh be rahatladık derken pat, aniden ve tamamen düzensiz bir şekilde bir dizi sarsıntı başlıyor. Sonra tekrar duruyor. Ne zaman başlayacağı, ne kadar süreceği, nerede duracağı belli değil. Tam bir kaos yani. İşte bu kaos yüzünden bilim insanları tahmin kelimesini pek sevmezler. Onun yerine öngörü kelimesini kullanırlar. Aradaki fark ne? Bakın, tahmin şudur: yarın öğleden sonra saat 4'ü çeyrek geçe şurada 7.2'lik bir deprem olacak. Bu imkansız. Öngörünse şudur: bu bölgenin önümüzdeki 30 yıl içinde 6'dan büyük bir deprem yaşama olasılığı %75. Yani zar atıyoruz ama zarın hileli olup olmadığını biliyoruz. İşte bilim bunu yapıyor. Peki, madem tam olarak tahmin edemiyoruz, o zaman ne yapacağız? Oturup bekleyecek miyiz? Tabii ki hayır. İşte tam bu noktada bilimin tahmin edemeyeceği yerde insan zekası ve mühendislik devreye giriyor. Soru şu, eğer depremden kaçamıyorsak onunla birlikte yaşamayı nasıl öğrenebiliriz? Şimdi güvenliğimizi nasıl tasarladığımıza, yani mühendisliğin harikalarına bakalım. Bir binayı korumanın temel olarak 3 yolu var. Birincisi onu sönümlemek. Nasıl mı? Gökdelenin en tepesine dev bir sarkaç asıyorsunuz. Bina bir yana sallanınca sarkaç diğer yana sallanıp onu dengeliyor. İkincisi binayı izole etmek, yani bütün yapıyı dev lastik ve kurşun amortisörlerin üzerine oturtuyorsunuz. Deprem yeri sallıyor ama bina sanki tekerlek üzerindeymiş gibi daha az etkileniyor. Ve üçüncüsü, ki bu benim favorim, üçüncüsü binayı görünmez yapmak. Evet, yanlış duymadınız. Buna deprem görünmezlik pelerin deniyor. Binanın temelinin etrafını özel halkalarla çeviriyorsunuz. Sismik dalgalar geldiğinde bu halkalar dalgaların binanın etrafından dolaşıp gitmesini sağlıyor. Tıpkı bir nehirdeki suyun büyük bir kayanın etrafından akıp gitmesi gibi.
Bina depremin enerjisine karşı kelimenin tam anlamıyla görünmez oluyor. İnanılmaz bir fikir, değil mi? Şöyle bir toparlayacak olursak, bugün ne öğrendik? 1. Depremin tam zamanını ve yerini bilmek şimdilik mümkün değil. 2. Depremlerin enerjisi spagetti örneğindeki gibi inanılmaz büyük ve sistem matematiksel olarak kaotik. 3. Hayvanlar geriye dönük ön yargı yüzünden güvenilir bir alarm değil. 4. Bilim insanları tahmin değil, olasılıklara dayalı uzun vadeli öngörüler yapıyor. Ve en önemlisi de 5. Bizim en büyük gücümüz, sarsıntıya dayanacak şekilde mühendislik harikaları inşa etmek.
Sonuçta asıl mücadele yerin ne zaman sallanacağını tam olarak bilmek değil. Asıl mücadele yer sallandığında hazır olan bir dünya inşa etmek. Yani mesele tahmin etmek değil, hazırlıklı olmak. Peki soruyorum size, biz hazır mıyız?